Evet, kağıt maskeleri içeriklerine göre puanlıyorum. Bir, sevmediğim içerikler önermiyorum. Onda bu kağıt maske güzel. Hadi bakalım başlayalım.
P D R N içeren maskeler.
Polideoksiribonükleotit oluyor aslında. Bu genelde somon spermden elde ediliyor ama bazen e, veganlar ginseng'den ya da işte Centella asiatica'dan da elde edilen bir içerik. Çok güzel nemlendirme oluyor. Anjiyogenezi uyarıyor. Benim sevdiğim bir içerik. Bunların enjeksiyonları da var somon D N A diye öneriyoruz. Eğer somon alerjiniz varsa kullanmayın ama yoksa onlara on puan veriyorum.
C vitamini içeren maskeler.
Çok çabuk okside oluyor. C vitamini benim cildim çok uyuşmuyor. O yüzden onlara üç veriyorum.
Retinol içeren maskeler.
Retinol de yani güzel, evet, altı verebiliriz ona.
Bakıçol içeren maskeler.
O da işte retinolün o soyucu etkisi, tahriş edici etkisi olan insanlarda bakıçol retinole bir alternatif, bitkisel bir alternatif. O yüzden onlara da altı veriyorum.
Sayılabilen kolajen içeren maskeler.
Çok popüler oldu. Hmm, dört.
Pirinç özü maske.
Pirinç özü maskede üç.
Probiyotik içeren maske.
Çok saçma iki.
Hyaluronik asit içeren maskeler.
Evet, onlar güzel. Cilde güzel bir nemlilik sağlıyor. Onlara da yedi veriyorum.
Kömür maske.
O da çok saçma. Onlara da bir veriyorum.
B üç vitamini içeren maske.
Niasinamid çok güzel bir yatıştırıcı içerik. Ee, özellikle after sun gibi, yani güneş sonrası çok yandıysanız en güzel içeriklerden bir tanesi niasinamid içerikli e, maskelerdir. Onlara da on veriyorum.
Bu kadardı hocam.
Teşekkürler.